Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Dünya Süper Lig Kupası'nın olduğu oyuna bu portaldan geçeceğiz. Bu oyun Master Craft, haberiniz olsun. Ama modlu Master Craft, haberiniz olsun. Şimdi bunu nasıl yaptığımı anlatayım şöyle. Şimdi arkadaşlar iki tane şuradan. Bunları böyle buradan iki, üç, dört. Bakalım iki, üç, dört, beş yapıyorsunuz. Sonra böyle getiriyorsunuz. Dur. Oluyor mu? Tamam. Unutabiliyorum arkadaşlar bazen. Böyle böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra direkt arkadaşlar buraları kaplayın. Ondan sonra şöyle arkasına şuradan geçin. Ondan sonra şöyle şöyle yaparım. Her yeri böyle kaplıyorsunuz vallahi. Ben videoda gördüm arkadaşlar. Bakalım gerçek mi değil mi? Siz de görelim. Hazır olalım. Neredeyim? Neredeyim ben? Neredeyiz? <gasps> Aa arkadaşlar gerçekmiş. Şu an Dünya Süper Lig Kupası'ndayız. Biz sanırım hangi takım? Arabin takımıyız sanırım biz. Karşıda kırmızı sanırım arkadaşlar. Maça başlayabiliyor muyuz? Aa başlıyoruz. Şöyle hemen şöyle çalım atalım. Aa atamıyorum. Odak değiştiriliyor. Hop şöyle yaparsan. Şöyle. Şöyle. Buradan gidiyorsunuz. Buradan şöyle bir uzun pas. Şuradan bir gol. Hadi. Atamadım. Oo, çok eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle ben pas veremedim. Arkadaşlar şu oyun saçmaymış ya. Hepsini biz oynatıyoruz nedense adamların. Hayır. Hayır, hayır. Kaptık. Verdim uzun pas arkadaşlar. Veremedik ya da. Kap, kap kardeş.
Kurtardı. Kalecimiz kurtarabiliyor. Yeah. Uzun bir pas gönderdik. Ama yine bize gelmedi top. Nasıl bir şey bu ya? Topu kap. Şuradan pas verelim. Şuradan şut. Gidiyorum. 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 Topa yetiştim. Dur. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kalecimiz bir efsane. Arkadaşlar bakın önde top bize gelsin. Bakalım ben nasıl gol atacağım. Hah bizde. Bundan sonra maç bizim. Ya da değil ya. Arkadaşlar ne kadar zor ya. Daha bir gol atamadık. Biraz zor olacak bayağı bu maç. Çıktı. Korner. Aa bizden mi çıktı? Öf, neden bizden çıktı? Hayır. Onlardan çıktı abi. Oh yeah. Korner. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. İnşallah işe yarar. Hadi. Hadi. Yetiştim. Arkadaşlar gol yani. Vay yani. Arkadaşlar çok iyi kalecileri benim kadar. Allah Allah. Bir gol atamadık. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone ol, like at, bildirimi aç. Hayır. Oh, bu ne? Offside mı? Dün arkadaşlar. Bu oyunda ana menü var. Takım ayarları tekrar göster var. Durun arkadaşlar merak ettim bakın. Şimdi şuradan bakalım. Biraz yaklaş. Şöyle pas. Arkadaşlar o zaten offside olmuş. Ondan sonra şut çekerken tüm oyuncuları geriye bırakmışım. İçinde bir kişi varmış. Şuradan pas verelim. Topu kapı. Hadi. Yok yok artık. Biri folleme kalsa. Maç bitene kadar ikinci yarıda oynayalım mı? Yorumlara yazın. Ben oynayayım. Oynayacağım.
Oynayacağım. Arkadaşlar nasıl bir oyun bu? Kurtardım. Kurtar. Ya gol yedik arkadaşlar ya. Ya saymıyor beni ya. Olamaz. Gormiti. Galmiti'miş. Medina. Ben ona Gormiti diyeceğim. Gormiti. Gormiti. Sinirlendirir. Arkadaşlar bu oyun çok güzel gidiyor ama ya kaybettik kesin. Daha onlar bizim kadar denk ya. Dengiz onlara. Daha biz penaltı yapamadık. Allah Allah. Bakın arkadaşlar oyunu daha yeni öğrendim. Ondan da olabilir bakın. Koy. Aa, yine offside. Taktiği yaptık. Arkadaşlar artık offside'a geçiyoruz. Offside başvurusu. Hoppa, hayırdır. Bilerek yapmadım. Zıplama tuşu yok mu ya? Odak değiştir artık. Ne kadar saçma. Ama ben varım. Bu. Kap kardeş. Kap kap. Fol yedik ya. Arkadaşlar bu maçı kaybettik. İddiasına varmışsınız. Yok böyle bir şey ya. Durun durun şöyle. Biz de fol yapacağız ya. Bıktım ya. Biraz şöyle biz gol atalım ya. Arkadaşlar bir gol atsak maç bizim ya. Hayır anlamıyorum. Aa, kim çıkardı? Lal. Bana vermeyin. Ben de kapayım. Kap kardeşim. Kaptım. Ama geri aldı benden. Nasıl ya? Ne hızlı kapıyor benden topları adamlar. Hayır. Hayır. Topu kap kardeşim. Kap kap kap. Kap. Kapamıyorum. Neden? Buradan şut çeksek imkansız gol ama deniyorum. Şansımı değsin, değmesin mi? Of ya. Tamam arkadaşlar anladık ne yapacağımızı. Aynen bu mesafeden. Top kapıyor. Hayır kapamadık kapamadık. Ver pası. Ver pası. Aldım aldım aldım. Uzun bir pas. Gönderelim. Ben de. Aa.
Oo, sinirlendim. Hala yenemedim. Çok sinir oldum. Arkadaşlar kapı kapı kaptı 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 bize gel. Top bizde olsun. Yo hay. Hadi hadi hadi. Verebileyim pası. Hadi. At golü. Ya istemiyor ya. Kaleciye bak. Bizim kaleci çok kötüymüş. İyiydi ya. Lafımı geri alıyorum. Çok kötüymüş. Ya daha bir golü kurtardı tek. Arkadaşlar kanalıma abone ol, like at, bildirimleri aç. O, İnşallah sağlık olur. Bir şey olmaz. Yine penaltıya gir. Olamaz. Kırmızı kart yedim. Ee, çıkamıyoruz. Ya da hayır. Ben sinirlendim. Oraya, oraya. Bu sefer de oraya. <gasps> Direkt tut. Aman. Arkadaşlar ya. Yok böyle bir şey ya. Bakın. Ben nasıl bir takım anlamadım gitti. Offside. Gol atmanıza izin vermem. Çok az gol attınız sanki. Bu maç benim. Arkadaşlar kanalıma bir daha abone olun, like atın, bildirimler için. Diğer arkadaşlar on beş günde Enes Batur'u geçiyorsunuz. Geçelim. Enes Batur hapishaneye girsin lütfen. <gasps> Oh, yine oldu. Buraya. Hep oraya. Aha. Penaltı tuttu. Hep oraya atıyor. Atıyor çünkü. Şaşırtıyor bizi. Bize de bir penaltı gelsin, ben yaparım tabii. Ama ben topu götürdüm. Götürdüm. Ya bana ne abi, onlar çıktı.
Yani benden çıkmadı ki. Ya. Ya hak. Ya hak. Hemen top kap. Hemen. Ver bas. Ver. Kurtar hemen. Hadi. Geldim. Oo, bana lan. Penaltı yapacağım. Penaltı. Kurtarıldı. Brony sen defansa. Kimse. Ne? Offside taktiği yapamadım. Çok hızlı. Bize bir tane mal onun peşinden gittim dedi. Ay. Sonda bir gol attık. <laughs> Ama iki gol daha, dört gol nasıl atalım? Durun arkadaşlar, golümü izlemek istiyorum. Lütfen. Şimdi Bruno arkadaşlar pası aldı. Ondan sonra üç kişi peşine takıldı. Ondan sonra birini geçti. İkincisi gitti, geçti. Ama üçüncüsü gitti. Ondan sonra pas verdi. Bilerek de Brony peşinden gelmiş. Brony şutu demiştir arkadaşlar. Ama arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like, bildirimleri açın unutmayın. Artık biraz kendime geldim. Bu taktiği hep yapabilir miyim? Aa dur ya. Abi, sarı kart aldık. Arkadaşlar maç bitti. Yani arkadaşlar bir yarı oynayacağım tek. Ondan sonra videoyu belki durduracağım. Yok ya, ben ikinci yarıyı da çekeceğim. Hmm. Sonraki devre takım ayarları. Takım ayarları yapalım biz. Şimdi bizim oyuncumuz X iki oyundan gitti. Onun yerine başka bir oyuncu. Değişiklik. Değişiklik yapsın. Mesela seni seni yerine mesela kalecimiz bu olsun.
Aynen. Necklace. Ondan sonra Long Boing buraya getirelim. Durun. Kaç yaşım ben? Bu. Long Boing. Yaş otuz bir. Boy yüz kilo yetmiş beş gram. Uyruk rotura. Evet. Tamam. Tamam, bunu yaptık. Tamam. Dizilim değişiklik dizilim yapalım. Hepsini uygulama mı yapsam? Biz bir adım önde olalım. İki kişi yeter bana. Tamam. Tamam. Hadi. Önde iki kişi var. Tamam. <gasps> Hemen fol yaptık. Sarı kart buldu. Burada
Kartlarımızı eşleşiyor, açtıklarımızı kenara ayırıyoruz.
dört gol atmak da çok zor ya. Bunlar nasıl gol attıysa? Kaleciyi değiştirdim. İyi ki.
Tutmaya çalışıyoruz. Bu şekilde tüm kelimeler eşleşip bitene kadar oyuna devam ediyoruz.
Kurtar abi. Hadi. Tamam. Tamam. Hadi.
Sevgili çocuklar, bugün sizlere ailenizle ve kardeşlerinizle oynayacağınız kartlarla hafıza oyunu önerdim. Sizler kartların sayısını çoğaltarak ya da azaltarak oyunun zorluk seviyesini
Hii, pas gitti. Olamaz. Durun.
başka bir etkinlikte görüşmek üzere.
Hayır. Kurtar. Ben de kardeşim. Sen arkadaşlar nasıl bir şekilde kurtardığını merak ettim. Şimdi hiç kimsenin takımın kaptanına bakın bakın. T yazıyor üstünde, gördünüz mü? Bakın şurada. Şurada kırmızı noktanın olduğu yerde.
İçten dışa doğru kabuğunu doldurdum.
Ve kalecimiz kel saçlı sanırım değilmiş. Of. Kramponu ona destek pas.
Ve ardından salyangozun gövdesini çiziyorum.
Mesaja bakmalıyım.
Salyangozlar kara salyangozu, deniz salyangozu ve tatlı su salyangozu şeklinde sınıflandırılmaktadır.
Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Pas. Pas veremedim. Pas veremedim. Pas. Offside'a girdirdi. Çok mutluyum. Uzun bir pas. Buradan.
Bu arada salyangozun alken
Hayır. Hayır. Hadi. Arkadaşlar şu an çok ciddi sinirliyim. Her yeri dağıtıyorum. Aa!
Şimdi gökyüzüne gelelim.
Abi kameraya bakacağım ya. Dur ben daha gitmeye gidelim. Lan kimseye mi yetişemiyor?
Salyangozlar
Neyse sen yetişirsin. Long point.
çoğu uzun antenlerle gözleri vardır.
Long point. Ee, sen long point değilsin ki. Hay. Aa.
Salyangozların gözleri bir renklidir. Çoğunlukla mor ile kırmızı
İzlemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım pası kim vermiş? Aa şu vermiş. Ondan sonra gelmiş top. Tam kurtarmış. Aferin kalecilerine. Baya çıkıyor. Nedense. Bak arkadaşlar. Var ya. Yetişecek diye o kadar korktum. Ama gol attık. Yanlış yaptık. Son iki gol arkadaşlar gerek bize.
Bu arada artık renklendirmeye geçebiliriz.
Hmm. Kurtar! Ha arkadaşlar durun. Neden? Şimdi siz takımımızı gösteremiyoruz ki. Zaten iki üç diyorsunuz da onları geçelim diye diyorum ben. iki gol.
Salyangozların uzun antenleri
Yani yanlış anlamayın hemen.
diğer iki minik antenin ne işe yaradığını merak ediyor musunuz?
Arkadaşlar kayma yağmur yapıyoruz bir bir takım. Herkese. Ama ben buradan bir pas verirsem kaleci bize doğru gönderir. Ben savunmaya geç çekil, çekiltirmiyorum.
Bölgesi yeşille renklendir.
Hayırdır kardeş? Ya kim yedi? Doğan Cihan. O kim? Lan? Nasıl bir saçmalık ya?
Şimdi de
Hadi hadi long point hadi. Aferin. Hayır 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 hayır. Geldim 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 geldim. Kurtaramadım. Şuraya. Ya ya bana ne? Bana ne? Artık beş gole sallanmak istiyorum. Bir gol daha fazla yapalım. Ya arkadaş şunlara bak, takımı yenemedik ya.
Geçmişti ki
Neyse. Bir, biz gol atalım bir tane. Ya da onlar atsın. Bir gol atayım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar geri Minecraft'ta dönerim diyeceğim de. Dönemem, portal yok. Yani şurada küçük portal olsa. Hadi hadi hadi. Çek çek. Ya da arkadaşlar beraberliği mi sallasam. Onlar bir gol atınca mı çeksem? Ya biraz uzatalım ya da bitsin de maç. Arkadaşlar çok mutlu oldum bak. Ama direkt gollere başvuruyoruz şimdi. Long point. Ben sinir kaptım aynen. Ay! Dur dur. Arkadaşlar pası şut mu çekti onlar? Tamam, bizim kafayla çıkardık. Vay yana. Lan götümüze tekmeye yemişiz bacağımıza. Arkadaşlar uzağa pas atayım derken kendi kalemize atıyormuş. Son anda çıkarmış ya. Abi kurtarın abi, kurtar abi. Yok yok. Arkadaşlar gücümü atacağım lan. Direkt pasa gidiyorum, gole gidiyorum. Abi nasıl troll ya. Hakem kimi tutuyor? Durun gösteriyor mu orayı? Ha, göstermiyor. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Az önce bana diye kaydı. Ben ya şekilde kayınca faul. Ne güzel ya. Ama buradan uzan, uza, çok uzak bir pas vermeliyiz. Şuradan gidersem. Şuradan. Şuradan. Yanlış. Sağ dışına çıktı. Ben de topu kapalım arkadaşlar. Ben ne yapacağımı biliyorum. Burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atıp açmayı unutmayın. Size sağlık dua diliyorum. Koronavirüs olmayın. Şuna bakabilir miyiz? Şuna bakabiliyor muyuz? Kamera. Neyse videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen. Şuradan arkadaşlar top kapar bir. Sizin hakkınıza şuradan uzun bir şut çekeceğim. Gol olamaz tabii. Yanlış yere çektim. Bay bay.